Arkadaşlar bugün sizlerle Hunger Games'in ilk bölümüyle başlıyoruz. Sizin için ölmemeye çalışacağım. Yeşil çıktı. Aldık, tamamdır. Bekliyoruz. Bekle bekle nereye kadar ama? iki dakika otuz saniye. Şu chestleri almaya çalışacağım. Şu an bir tanesini görüyorum. bir dakika otuz saniye. Bu ne lan? Kırılmıyor şu an. Hmm, yavaş yavaş kırılmış. İlk baştan şeymiş. Herkes kırın. Bayağı bir oyuncu var. Daire. Üstüne bir tane daha daire var. Bir dakika var. İki dakika. Arkamıza bakalım. Arkamızda evler tabii. Bu ne? Nike. J R. Bu ne? Sıfır mı? dört yazdım. Bu ne? Bu da dört kırk beş altmış iki sekiz G G G üç. Ben bir dakika otuz saniye. Of, bekle bekle. Hmm. Nereye kadar bekleyeceğiz? Kırılmış mı? Yine doğdu. Bir dakika kaldı. Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika. yüz yirmi üç format, tema, Johnson, Beach ve Hadi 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 hadi. Ha, otuz saniye. Oh be. O nereden gelmiş lan oraya? En arkada. Ha, ben ters dönmüşüm. Hadi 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 hadi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır hadi. Heh, başlıyor. dört, üç, iki, bir, sıfır. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Al şunları, al şunları. Al şunları. Bırakmamışlar.
Ben şuna bir hiçbir şey yapamıyoruz. Kaçalım biz. Bizi öldürebilirler. Sopayı elimize alalım. Tövbe. Nereye gittin? Allah'ım ya. Bakalım bir chestlerimize. Chest var mı? Chest, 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 chest. Chest istiyorum ben. Chest. Chest verin bana. Of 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 of. Chest, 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 chest. Buraya nasıl uzanacağız? Ha, chest, chest, chest. Koş lan chest almaya. Chest nasıl alacağız lan? Buradan chest mi alınır? Oraya koymuş da. Ha, oradan gidiyoruz. Koş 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 koş. Tövbe, burada da bir şey yok. Nasıl alacağız bu chest işte? Tövbe. Gidelim başka bir yerlere ya. Chest mi yok hiç? Helikopter yapmış adam. Aha, koş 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 koş. Şurada bir yerde chest. Nerede bu chest? Ha, chest. Bulduk chest'i. Hiçbir şey bırakmamış. Bunlar kim lan? Ya of ya. Adamlar var ya tam şey pro. Pro demişim. Tabi chest'lere kapıyorlar. Şuna girelim beş G. Aynen. Yok lan bu arada. Hı, tam devam edelim. Girelim, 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 girelim. Elde oynuyorum arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiriyoruz. Yani bir elde oynayabilirsek oynarız. Kaç dakika? Dakika kırk beş daha çokmuş. Abone olursanız sevinirim. Yani abone olmayı unutmayın. Olmayın demişim, olun yani. Dilim döndü de.
Hadi ya. Başlayacağız. Hadi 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 hadi. Ya pardon, adımı unuttum benim. Adımı söylemeyi unutmuşum. Hadi ya. Bir dakika dur. Çıldıracağım. Bu adam nasıl bir tipi var lan? Kulaklık takmış. O elleri ne? Siyah şeyli. Bunlar zaten kara. Lan dur. Ne oluyor? Hı? Chestler var ya, en sevdiğim yerlerde koymuş. Bir dakika otuz saniye oluyor mu? Bir dakika. Hadi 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 hadi. Ne oldu lan? Aftikon kap. Bir dakika. Hmm. otuz saniye. Hadi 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 hadi. Ha, başlıyoruz. Al al al. Al şunu şunu. Çık al şunu al şunu al şunu. Şöyle şunu al. Al şunu şunu da aç. Ya hepsini aldılar. Şunu al. Al şunu al. Elmalı alma. Sonra kaç. Kaçabildiğin kadar. Aman herkes arıyordu ben böyle. C dört. C, yok pardon C dört demişim. Şuradan bir hemen kendimiz bir giyelim şunları. Gel şuraya gel. Gel lan. Sen kime hava atıyorsun? Sen çocukları mı kandırıyorsun lan? Çok mu kandırıyorsun lan sen bana? Sen bana hava atıyorsun? Seni yakarım.
Gel. Sen gel. Gel gel gel. Gel. Allah'ım yapamadık bunu da. Adam taş demirle geliyor. Tabi yapamayız. Oha. Amma zıpladık. Hadi bakalım. Ah, bu sefer en sevdiğim şeyde oynuyoruz. Oley, en sevdiğim şey. Chest'i almaya çalışacağım. Biraz şey geldi. Kaç dakika? Kaç dakika lan bu? iki dakika otuz saniye. Hmm, başlıyor biraz. Başlıyor. Hmm, nasıl sağlam şeyden yapılmış hamda. Of of, beklemek var ya en sıkıcı şey. Hadi hadi. otuz saniye bir daha. Kırmızı o taşı yazık. Hemen kırabilir. Ama çok kırılmış lan. Çatı biliyorum ben daha çabuk kırılıyor. Kırılmıyor. Steve. Steve. Steve buradaymış. Zaten şu adam herkes kara. yirmi bir mi? iki dakika iki dakika. Bekle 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 iki dakika hemen şurada yarabiliriz.
Emirhan dersini yap. Tamam tamam yapacağım. Yüz kere söyletme Emirhan bu sözü.
Tamam anne ya. Şu video
Dişlerinizi fırçalarken sizin de böyle oluyor mu?
Tamam tamam yok, bu işin tamamı yok Emirhan.
Diş etleriniz dişlerinize toprağın ağacı olduğu gibi destek olur. Diş eti bakımınızı yapmazsanız diş etleriniz kanayabilir, şişebilir ve güçsüzleşebilir. Zayıf bir toprağa tutunamayan ağaç gibi dişiniz de gevşer ve hatta düşebilir. Parodontax diş macunu.